Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle zamirler konusunu işleyeceğiz. Zamirler bildiğiniz gibi çok önemli bir konu. Sözcük türleri içerisinde önemli bir yere sahip. Ee, arkadaşlar bu videoyu, bu dersi birebir ders formatında dinlemek isteyen arkadaşlar daima türkçe nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Oradan ders notlarını çıkarabilir. O ders notlarıyla bu e, konu anlatımını birebir özel ders formatında dinleyebilir. Evet arkadaşlar, zamirler nedir? E, isim olmadıkları halde ismin yerini tutan kelimeler. Bunlar isim gibi kullanılabiliyor. E, o zaman ne olacak mesela? İsim gibi kullanılıyorsa isim çekim eklerini alabilir. Ha bazen de yapım eklerini alır ama buraya bir soru işareti koyacağım. Yapım eklerini aldığında ne olacağını birazdan göreceğiz. Artı zamirlerle tamlama da kurulabilir. Evet. İlk olarak şahıs zamiriyle başlıyoruz. Yani kişi zamirimiz herhangi bir şahsın yerine kullanılan zamirlerdir. Nedir onlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Evet, şu cümlede ben sana onun sözüne güvenme demiştim. Üç tane zamirimiz var. Zamirlere ait hangi özellikler var? Bakın çekim ekini almış, onun sözü tamlama kurmuş. Böyle bir e, özellik, tamlama kurabilir, çekim eki alabilir. Sizin benlik duygunuz toplumla bütünleşmiş. Burada tamam, sizin duygunuz, benlik duygunuz beraber zincirleme oluşturdu. Evet, benlik duygusu araya sıfat gibi girmedi. Benlik duygusu anlamında isim. Ama arkadaşlar problem şu. Benlik kelimesini zamir alacak mıyız? Hayır. Çünkü lik eki yapım ekidir. Bu yapım eki olduğu için zamir olmaktan çıkıyor. Artık isim haline dönüştürmüş benlik. Evet. Kökü ben zamir ama son haliyle aldığı ekle ne oldu arkadaşlar? Yeni bir kelime oldu. Buna dikkat etmemiz lazım. Geçiyoruz. İşaret zamiri. İşaret yoluyla herhangi bir ismin yerini tutan kelime. İşaret yoluyla herhangi bir ismin yerini tutan kelime. Nedir onlar? Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar gibi veyahut da oraya, buraya, şuraya, öteye, beriye, böylesi, öylesi, diğeri gibi. Bunlar işaret zamiri olabilecek kelimeler. Arkadaşlar şu örneğimize dikkat edelim. Bunu şuraya, onu da oraya koyalım. Bakın hiç isim yok. İsim olmadan anlaştık. İsim olmadan nasıl? İşaret yoluyla bunu, şunu, oraya gibi. Arkadaşlar şöyle bir şey söylesem ben. Zamirler vekildir. Peki asıl olan ne?
İsimdir. O zaman şöyle bir oyun yapalım. Bunu kelimesinin yerine ismi getirelim tekrar. Tekrar isimleri gelsin. Bakın hangi ismin yerine kullanılmış. Çünkü zamir ismin yerine kullanılıyor ya. Mesela çiçeği sehpaya, telefonu da masaya koyalım. Bakın yani direkt olarak zamirleri çıkarttık. Yerine isimler getirdik. Niye? Çünkü zamir ismin yerini tutan kelime. Bu yüzden arkadaşlar. İşaret zamirleri de işaret yoluyla ismin yerine kullanılıyor. Evet. Şimdi bol dikkatli bir e, konudur zamirler. Mesela bu kitabı öteye bırakır mısın? Normalde öte kelimesi yer yön zarfı mesela. Sen öte git. Böyle bir cümle olduğunda bu zarftır arkadaşlar. Yer yön zarfı. Ama öteye dediğimizde ne oldu? Zamire dönüştü. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Bir diğer dikkat arkadaşlar, o ve onlar zamiri hem işarette var hem şahısta var. Peki nereden anlayacağız? Mesela şöyle bir cümle ben sizler için hazırladım. Giderken onu da alalım. Şimdi söyleyin bakalım, onu kelimesi şahıs mı işaret mi? Nereden anlayacaksınız? Arkadaşlar Türkçemizde lütfen altı çizili kelimelere dikkat edelim. Mesela bize şu altı çizili zamirin türünü sordu. Ne diyeceksiniz? Sağına soluna bakmadan karar verilmez. Eğer cümle şu şekilde devam ederse, onu da alalım bizim sokakta oturuyor derse bir kişiyi kastetmiş olur. O zaman burada şahıs zamir olur cümle böyle devam ederse. Ama onu da alalım piknikte acıkınca yeriz dediğinde işaret zamir oluyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ederse cümle. Evet. Yani cümlenin önüne sonuna dikkat etmemiz gerekiyor. Geçelim. Belgisiz zamir. Belirsizlik bakımından isimlerin yerini tutar arkadaşlar. Belgisiz sıfatta olduğu gibi kesin bir sayı yoktur. Herkes, hepsi, biri, her biri, hiçbiri, kimse, hiç kimse, kimileri, bazıları, çoğu, birçoğu, birkaçı şey kelimeleri bunlar belgisiz zamir olabilecek kelimelerdir. Ama dikkat edelim. E, şuranın altını çizmiş olduk. Ama çizmeseydik birçok öğrenci dediği zaman bu sıfat olur değerli arkadaşlar. Birçok öğrenci sıfat olur ama ödevlerinin birçoğunu ne oldu? İşte bu zamir oldu arkadaşlar. Hatta şunu görebiliyor musunuz? Ödevlerinin birçoğu isim tamlaması da kurdu. Evet, zamirlerle isim tamlaması kurulabilir. İnsanların hiçbiri geleceğe ait bir şey düşünmüyor. Bunlar belgisiz zamir. Ama şöyle olsaydı, Hiçbir kişi olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Bu haliyle belgisiz sıfat olurdu. Evet. Böyle olsaydı belgisiz sıfat olurdu. Geçiyoruz bunu da. Mesela geçen hafta biri seni ara- sordu. Biri kelimesi belgisiz zamiri kim olduğu belli değil. Ama dikkat edelim yine çoğu kişi bakın sıfat. Çoğu kişi sıfat. Ee, soruların birkaçı, soruların birkaçı hatta tamlama kurdu. Burada arkadaşlar zamirdir. Soruların birkaçı. Bir dikkatimiz daha var. Evet, birkaç kelimesi birkaç soru şeklinde olsaydı arkadaşlar belgisiz sıfat olacaktı. Birkaç soru. Hatta şöyle diyeyim ben size. Normal şartlarda sıfat tamlamasını ters çevirdiğinde isim tamlamasına dönüşür. Evet. Sıfat tamlamasını ters çevir, isim tamlaması olur. Tabi tamlama ekini almak şartı, şartıyla arkadaşlar. Evet, birkaç soru, soruların birkaçı isim tamlaması oldu. Evet, geldik soru zamirine. Soru yoluyla isimlerin yerini tutar. Yine isimlerin yerini tutuyor. Kim kelimesi, ne kelimesi, nereye, ne, nere, nereye, nerede, kaç, hangisi kelimeleri soru zamiri olmaya müsait kelimelerdir. Senin buraya gelmeni kim söyledi? Yani buraya işte bir isim getirebilirsiniz. Ali söyledi diyebilirsiniz. Yani ismin yerine kullanılıyor. İsmin yerini tutuyor arkadaşlar. Ali diyebilirsiniz. Onun çantasında neler var? İşte yerine isim yazabilirsiniz. Kitaplar var diyebilirsiniz arkadaşlar. Neler var? Kitaplar var diyebilirsiniz. Pencerelerin kaçını sildin? Bakın isim tamlaması arkadaşlar. İkisini sildim diyebiliriz. Sayı ismidir bu ikisini sayı ismi. Ama şöyle olsaydı dikkat. Kaç pencere sildin deseydi bu haliyle arkadaşlar ne oluyordu? Kaç pencere sıfat oldu. Bu haliyle sıfata dönüştü. Bunlara dikkat edelim. Yani sıfatla zamiri ikisini aynı anda öğrenebilmemiz lazım. Yoksa sıkıntı yaşarız. Geçelim. Elbiselerden hangisini beğendiler? Hangisini? Elbiselerin hangisi anlamında yine bir tamlama kurmuş soru zamiri. Ama şöyle olsa hangi elbiseyi beğendiler? Soru sıfatı arkadaşlar. Niye? Çünkü ismi soruyor.
Evet, sınıf arkadaşlarınızla nerede görüşecektiniz? Mesela parkta. Herhangi bir isim soruluyor. Görünüş, görüşülecek yer soruluyor. Buraya biz park kelimesini getirebiliriz isim olarak. Dolayısıyla soru zamiri soru yoluyla ismin yerini tutmuş oldu. Evet. Şimdi burada yine dikkat etmemiz gereken bir özelliğimiz daha var değerli arkadaşlar. Bu cümlede soru zamiri var mı? Evet. Kimin soru zamiridir? Kimin erken gittiğini, işte Ayşe diyelim. Ayşe'nin erken gittiğini. Soru zamiri ama soruda soru anlamı neyle sağlanmıştır diye sorulduğunda sonuna kadar okuyup soru ekini görmeniz lazım arkadaşlar. Soru anlamı soru eki varsa onunla sağlanır. Burada soru zamiri var mı? Evet, soru zamiri var ama arkadaşlar soru anlamı zamirle sağlanmamış, soru ekiyle sağlanmış. Sonuna kadar okumanız, dikkat etmeniz lazım. Evet, geçiyoruz. Beşinci zamirimiz dönüşlülük zamiri. Bu zamirimiz kendi kelimesidir değerli arkadaşlar. İki önemli görevi vardır. Nedir onlar? Birincisi cümlede anlamı pekiştirmek, kuvvetlendirmek için kullanılır. İkincisi herhangi bir şahsın yerine kullanılır. İki önemli görevi vardır. Bunu unutmayın. Bakalım, bu elbiseyi ben kendim diktim. Arkadaşlar zaten diktim dediğinde ben var, ben diktim. Bir kere daha kendim dediği zaman bunu vurgulamış oldu. Ben kendim diktim diyerek vurguladı, pekiştirdi. Evet. Şu cümlede ise o meseleyi bir de kendisine sorun. Burada herhangi bir şahıs yerine kullanıldı. Ayşe'ye, Fatma'ya, Orhan'a, Mustafa'ya sorun der gibi bir şahsın yerine kullanıldı. İkisi arasındaki farkı zaten sizler görebiliyorsunuz. Peki şöyle bir kullanım olsa, evde ben de kendi kendime çalışıyorum. Çalışmak fiil ya arkadaşlar. Yüklem ya. Nasıl çalışıyorum? Kendi kendime çalışıyorum. Zarf oldu. Evet, bunu da dikkat edelim. Yani kendi kendime ikileme oluşturdu. Zamir ikileme oluşturdu ve sonrasında da zarf olarak kullanıldı. Bu detaya da lütfen dikkat edin. Evet. Geçiyoruz. İlgi zamirimiz. Değerli arkadaşlar, ilgi zamirimiz ki ekidir. Bu ek halinde bir zamir. Ama yine de bir ismin yerine kullanılıyor. Fark etmez yani. Ek halinde olması bir şeyi değiştirmez. Yine bir ismin yerine kullanılır.
Daha iyi anlaşılsın diye cümleyi şöyle kurdum. Benim kitabım yok, seninki nerede? Cümlenin gelişinden ne anlıyorsunuz arkadaşlar? Buradaki ki neyin yerini tutmuş? Senin kitabın. Yani şuradaki ilgi zamirimiz <clears throat> kitabın yerini tutuyor. Bir başka örnek, bilgisayarımın ki arızalanmış. Bilgisayar, bilgisayarımın neyi olabilir? Klavyesi arızalanmış. Yine bir ismin yerine kullanıldı değerli arkadaşlar. İsmin yerine kullanıldı. Yine çok önemli bir dikkatimiz var. Dikkat diyoruz. Buna geçmeden önce şunu sorsam ben size. Türkçe'de kaç ki var? Kaç ki var? Bir, sıfat yapan ki. İki, zamir olan ki. Üç, bağlaç olan ki. Şimdi bağlaç olan ki ayrı yazılır arkadaşlar. Bu ayrı. Bunu bir ayıralım. E, konumuz tabii yazım kuralları değil. Normal şartlarda bağlaç olan ki ayrı yazılır. Bu ilgi zamiri olamaz. Ayrı yazıldığı için sıfat olamaz. Şimdi arkadaşlar sıfat yapan ki bitişik yazılıyor. Zamir olan ki zaten bitişik yazılıyordu. Bunları nasıl ayırt edeceksiniz? Nasıl birbiriyle karıştırmayacaksınız? Onu söyleyelim. Şimdi duvardakini temizle, duvarınkini temizle. Hadi bakalım. İkisinde de herhangi bir isim yok sonrasında. Arkadaşlar eğer ki zamir ne, ne işe yarardı? İsmin yerine kullanılırdı. Duvarınkini derken ki'yi çıkarıp duvarın lekesini dediğiniz anda lekesini temizle. Bakın ki'yi çıkarıp kullanacaksınız. Niye? Çünkü zamir ismin yerini tutan kelimedir. Duvarın lekesi, ki'yi çıkarttık. Peki üsttekinin açılımını yapalım. Duvardakini temizle. Duvardaki lekeyi. Ne yaptık biz? Ki'yi çıkartmadan kullandık. Ha, o zaman bu ki arkadaşlar üstteki sıfat yapan ki, alttaki zamir olan ki arkadaşlar. Üstteki sıfat yapan ki, alttaki zamir olan ki. Mantığımız da bu. Tekrar ediyorum. Ki'yi çıkartıp yerine isim getireceğiz. Çünkü soru zam- çünkü zamirler ismin yerine kullanılır. Çıkarttık, lekeye getirdik. Üste ise çıkartmadan kullandık arkadaşlar. Ve şunu da belirteyim. Genellikle tabii yüzde seksen daki şeklinde kullanılır. Daki şeklinde kullanılır, kullanılırsa arkadaşlar sıfat yapan ki'dir. Yani ne, ne diyelim? Maçtaki olaylar.
Sınıftaki ortam, sendeki akıl bende olsa gibi. Deki daki şeklinde zaten yüzde doksan dokuz onlar sıfat oluyor ama her zaman öyle olmayabilir. Mesela şöyle olabilir. Dünkü olay. Hangi olay? Dünkü olay. Bu da sıfat yapan ki oldu arkadaşlar. E buna da dikkat edelim. Şimdi bir hatırlatma da daha bulunmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir hatırlatma. Şuraya yazayım ben onu. Arkadaşlar yedi desem mi demesem mi kararsızım. Niye? Çünkü Ö S Y M herhangi bir soruda iyelik eki ya da zamiri diye bir şey söylemedi. Yani daha doğrusu iyelik zamiri diye bir kullanım yok. İyelik eki diye bir kullanım var. Ama bazı kaynaklar iyelik zamiri diyor. Ö S Y M iyelik zamiri kullanmadı. Yani nedir o? İşte araba benim arabam şeklinde olursa biz buna normalde iyelik eki diyoruz arkadaşlar. Bazı kaynaklar iyelik zamiri diyor. Fakat Ö S Y M böyle bir şey henüz kullanmadı. Bilginiz olsun. Ya hocam iyelik zamiri de varmış, nedir bu dediğin diye tereddüt yaşamayın. O bizim bildiğimiz iyelik ekidir arkadaşlar. Soruya göre hareket edin. Sınavda henüz böyle bir bilgi sorulmadı. İyelik eki olarak karşımıza çıkmakta. Evet değerli arkadaşlar, bir konuyu daha sizlerle beraber çözmüş olduk. Daha doğrusu işlemiş olduk. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle kanalımızda kalmaya devam ediniz. İyi çalışmalar, başarılar.